Merhaba arkadaşlar, sizden gelenlerde bugün yine bir kovboy oyunumuz var. West Gunfighter var arkadaşlar. Bu iki gündür oynadığımız oyunun arkadaşlar daha da gelişmişi, daha da güzeli. Biraz inceledim. İlk iki oynadığımız oyundan daha güzel geldi bana. Yine dil desteği yok arkadaşlar. Yine İngilizce dil desteği var. Yine gördüğümüz gibi sol taraftan joystickle oynatabiliyoruz. 360 derece döndürebiliyoruz. Sağ taraftan da ekranımızın kamera açısını değiştirebiliyoruz. Daha gelişmiş, daha güzel efektler, daha güzel sesler. Şimdi nişangah daha iyi durumda. Direkt adama odaklanabiliyor. Store'a geliyoruz. Store'da buradan eğitim veriyoruz. Tüfeğimizi seçebiliyormuşuz. Buradan elmaslarla veya bak bedava burada free varmış. Bedava alabiliyoruz. Kuşandık. Hemen geri dedik. Şimdi tüfeği seçtik. Tüfekle daha çok hasar vurup alabildik bunu. İlk eğitimi geçtik. Bundan düşenlerle buradan paramızı aldık. 300 paramız oldu. Burada harita var. Haritayı tıklıyoruz. Buradan enerji alabiliyoruz. Çıktık geriye. Enerjiyi şuradan atı çağırıyoruz arkadaşlar. Sağ taraftan atı çağırıyoruz. Hemen bastık, ıslığı çaldık geldi. Diğer oyunlarla hemen hemen benzer. Ama bu biraz daha gerçekçi. Şuradan kamçı işareti var. Kamçıyla atı hızlı koşturabiliyoruz. Ve burada mini haritada gördüğümüz gibi arkadaşlar mini haritada gideceğimiz yer ok işaretiyle çizgiyle gösterilmiş. Daha hızlı, daha güzel bir şekilde oynamamız için daha uygun yapmışlar. Bunu sevdim arkadaşlar. Bir daha haritaya tıklayacağız. Ne tarafa gideceğimize bakmaktansa direkt burada mini haritadan nereye gideceğimizi görebiliyoruz. Burada günlük girişlerde bize hediyeler veriyormuş. 7. günün sonunda da Karvet Revolver veriyormuş arkadaşlar. Yeni bir silah verecek bize. Her gün giriş yaparak bu hediyeleri alabiliyoruz. Burada bize yıldız oy verin diyor. Ona sonra bakarız. Şimdi görevimize gidelim. Şu sol tarafta burada arkadaşlar yapabileceğimiz görevler var. 20 kişi öldürürsek buradan 500, bu ne altın mı elmas mı onun gibi bir şey veriyormuş bize. Oyun yükselince 1000 altın yükselince ona vermiş. Onları geçtik arkadaşlar. Buradaki görevleri yapabilirsiniz. Gelelim şimdi haritaya. Haritada gördüğümüz gibi gideceğimiz yeri hemen bize gösteriyor. Buradan sola dönelim. Hızlı koşmak yok herhalde. Şuradaki elemanın yanına geldik. Buradan ne veriyor bize? Şunları hediye veriyor galiba bize. Aynen.
Bunlara tamam dedik. Tamam dedik bunlara. Geçtik. İşte yeni görev açıldı ve ok işaretine doğru, çizgiye doğru gidiyoruz. Bu oyun diğer ikisinden daha da iyi. Özellikle kontroller daha iyi arkadaşlar. Daha gelişmiş. Şurada silahçı var büyük ihtimalle. Burada neresi burası? İsmi yazmıyor ama içki içme yeri olabilir. Buradan sağa döndük. Yeni görev yerimiz buradaymış. Bu biraz daha gelişmiş modeli diğer oyunların. Görev yeri burası. Geldik buraya. Şuradaki adamları öldür diyor. Hemen hallettik. Biraz nişangahı yukarı kaldır. Kafadan vurursanız arkadaşlar hem puan daha iyi gördüğünüz gibi hem de görev tamamlandı. Hem kafadan vurursanız hem puanı daha iyi hem de adamlar daha erken ölebiliyor. Bu görevi de tamamladık. Atış özellikleri, efektleri çok güzel. Çok beğendim efektlerini. Oynayış da güzel. Şurada ne var? Şuna bakalım. Haritaya geniş bakabiliyoruz buradan. Buradan enerjimizi falan yükseltebiliyoruz. Şurada ne var burada? At mı alıyoruz? Alabiliyoruz herhalde buradan. Öyle bir şey yazıyor. Şimdi şuradaki direkt görev yerine doğru ilerlemek istiyorum. Yine bir eğitim yeri mi var burada? Bir önceki oyunda eğitim yeri vardı. Yine eğitim yeri var gibi. Tamam, kabul ettik. Ne vuracağım burada şimdi ben? Şunları vurmamız lazım. Güzel vurduk. Şunu da vurmamız lazım. Iskaladık. Şimdi headshot attık. Aslında biraz daha jiroskop olsaydı daha iyi oynanabilirdi bu oyun arkadaşlar. Jiroskop ayarı olsaydı şu nişangahlarda daha iyi atabilirdik. Bunu kaçırdık. Bunu kaçırdık. Direkt kafaya nişan almak istiyorum. Birkaç saniye duruyor, ondan sonra gidiyor arkadaşlar. Şöyle. Oo, bu sefer daha erken gitti. Bu sefer daha erken gitti. Biraz ayarlamak. Şundan ayarlasam daha iyi olur. Aynen. Ben sağ taraftan ayarlayıp ateş etmeye çalıştım. Kaçırdık onu yine. Kontrollere alışana kadar biraz zorlanırsınız. Ondan sonra daha güzel. Skor 105 diyor. Tekrar mı oynayacak? Hayır, gerek yok. Tamam, bunu geçtik. Bunu geçtik. Tamam, buraya daha sonra geliriz. Elimiz alışana kadar biraz zorluk çekeceğiz. Şurada bir görev var diyor. Aç kapıyı. Girdik içeriye. Bakalım ne var burada. Burada kart oyunu yeri var. Görev yeri burası mı? Yeni görev veriyor bize. Alalım görevi. Aldık görevi. Hemen çıkalım. Hemen çıkalım. Hemen ok işareti belirdi. Yine buraya gönderdi beni. Yine bunu mu oynatacak bana? Kaç puan yapmam lazım burada benim?
Abi kontrol. Vur bakalım. Headshot. Güzel. 10 puan. Hepsine 10 puan veriyor. Zaten kafadan vurmaya gerek yok. Hepsine 10 puan veriyor. Al bakalım. Çarpı 2 55 puan. Headshot çarpı 3. Iskalamazsanız çarpı olacak tekrar. Çarpı 4. Güzel. Geldim sana. Al bakalım. Çarpı 5. 210. Round 3. Gelsin gelsin. Headshot çarpı 6. Al bakalım. Çarpı 7. Round 4. Oo, hareketli hedef. Hareketli hedef. Nereden gelecek? Hayır. Hayır. Çok güzel. Onu da vurduk. Bir tane ıskaladığımız için çarpıyı kaçırdık arkadaşlar. Hareketli hedef. Iskaladık. Çarpıyı komboyu kaçırdık. Sağ sol tarafa geliyor. Bekledik. Headshot attık. Sağ tarafa gelecek büyük ihtimalle. Al bakalım. Güzel. Onu da hallettik. Sağ tarafa gelecek. O da tamam. 590 skor yaptık. Tekrar oynamak istiyor. Hayır, istemiyorum. Tamam. Tamam, ödülleri aldık. Şimdi tekrar arkaya da görev ama burada ünlem işareti var. Bir saniye. Bir saniye. Ünlem işareti var. Şuralara bakalım. Şuralardan fişek mişek bir şeyler alabiliyoruz. Değişik şeyler alabiliyoruz. Şurada ünlem işareti var. Ünlem işaretine mi gitsek? Şurada göreve bir daha gideceğim. Burası yanıp sönüyor yine. Buraya tekrar geldim. Az önce ünlem işareti. Evet, tekrar şuraya gitmem lazım. Şurada da bir ünlem. Şurada bir ünlem. Sıraya girin. Hanginizin derdini çözeyim ben? Önce şu barmene gitmek istiyorum ben. Evet. Tamam dedik. 5 round. Sana da gelelim. Sen ne istiyorsun? Bir görev alınca diğeri arkadaşlar diğerini yapamıyoruz. Şuradan şu görevi yapmamızı istedi. Ne diyor? JAK. Bu bakalım bu görevi çözebilecek miyiz? Bakalım bunu çözebilecek miyiz? Bize kağıt oyunu oynattı ama ne işe ne yapacağız? Bet. Tamam, 200 vurduk. Boş paramızı yemesek burada bakalım. Paramızı yiyecek miyiz burada? Oyunu tam öğrenemedik arkadaşlar. Aslında oyunu öğrenmemiz lazım. Yok mu burada ünlem işareti oyuna tekrar bakmak için? Blackjack mi? 21'i mi bulmamız lazım? 19. 19 olması lazım. Double hit stand. 18. Kazanmış olmam lazım. Aynen. Evet. Tamam, kazandım kardeşim. Tekrar mı oynayalım? Tamam, bunu oynamak istemiyorum artık.
Kaç defa kazanmam lazım? 5 defa mı kazanmam lazım? Tekrar deneyeceğiz. Complete combo. Evet. 21'i bulmamız lazım. Tamam, 200 yeterli. 200 verdik. 7, 11. 11. Bir kağıt daha aldık. Oo, 10 geçti. Stand dedik. 7, 14. 17. Hayır, geçmedi. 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 18. 3. 18. 3 gelir mi arkadaşlar? 3'ten fazla gelirse kaybediyoruz bunu. 3'ten fazla gelirse kaybediyoruz. Rakip 9'da. Burada kalmak istiyorum. 18. Burada kalmak istiyorum. 21 yapamaz herhalde. 19 yapamadı. Evet, kazandık. Yine kazandık. Güzel. Kazandık. Kazandık. Güzel. Geçtik bunu da. Görev tamam mı? Aynen. Herhalde tamam. Bir kez daha oynayalım. 1000 altın kazan var orada. 1000 altın kazanmam lazım. 200. Bu sefer 300 vuracağım. 300 vurdum. 10. 14. 14 geldi. Kağıt ver abi. Kağıt ver. 24. Oo, kaybettik. 15 gözüküyor. 15. As 1 olarak mı görünüyor? Normalde 10 olarak diyebiliyorum ama as 1 olarak görünüyormuş arkadaşlar. 15 bulmuşum. 15 bulmuşum. Aynen as 1 olarak görünüyor. Ben normalde 10 diyebiliyordum ona ama 15. Ver kağıt. 17. 17. 4. 4. 4 veya 6 gelmesi lazım. Çok sıkıntılı. Burada kalıyorum. Rakibin kötü zarf atmasını bekleyeceğim ve kazandım yine. Ve yine kazandım. You lost mu? Kaç çıktı adama? Rakamlar kaçtı? Rakamları tam göremedim arkadaşlar. Yaklaşık 21'e daha yaklaşık da olabilir. Neyse, bunu çıktık buradan. Bunu çıktık buradan. Bunu en azından anlamış olduk. Dayı sana bakalım. %53 lira oyunu pistol. Tamam. Buralardan görevleri alıyoruz. Ve devam ediyoruz arkadaşlar. Türkçe dil desteği olsaydı daha harika olurdu ama Türkçe dil desteği yok. En azından haritada ne yapmamız gerektiğini, nereye gitmemiz gerektiğini göstermesi daha güzel oluyor. Elemanın görevini aldık. Şuradan dışarıya çıkış var mı? Şurada bir şey yanıp sönüyor. Buradan çıkış yok sanki. Var mı? Varmış. Değişik bir yere gidiyoruz. Alan dışına. Haritayı takip ediyorum. Şu sol tarafta bir iz var. O ne? Ben yine haritayı takip edeceğim. Oyun diğerlerinden çok çok güzel arkadaşlar. Ben beğendim.
Al bakalım. Al bakalım. Al bakalım. Kafadan vurmaya çalışacağım. Kafadan vurunca direkt gidiyor. Abi kafadan vur şuna. Enerjim nerede? Enerjimi görmem lazım. Headshot. Headshot attık. Şunları ver abi. Şunları ver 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 ver. Sen nesin? Bu ateş etmediğine göre bana şey. Normal adam. Ok işareti hala. Şunlar ne abi? Ne olduğunu bilmiyoruz bunların. Bunlara daha sonra bakarız. Hızlı koşması var mı acaba? Yok mu? Şurası ne? Şurada göreve bakıyoruz. Haritaya göre ok işareti yukarısını gösteriyor. Şuradan atlama yok mu? Yok. 11 tane mermim almamız lazım mı? Öyle bir şey var herhalde. Abi şunları vurmam lazım mı acaba? Onu bilmiyorum arkadaşlar. Şu sadece harita izliyorum şu anda. Onları ateş etsem büyük ihtimalle bana karşılık verecekler. Ama ateş etmedim. Şu haritaya bir bakayım. Şuradan dönüş yapacağız. Arka tarafta büyük ihtimalle burada gösterdiği kişileri öldürmemiz lazım. Şuradan silah satın al diyor bana. Tamam tamam, senin dediğini yapayım. Silah satın alayım, tamamdır. Aldım, tamam. Şuradan hızlı koşması olsaydı çok daha güzel olacaktı. Belki ileride hızlı koşması açılabilir. Buraya atla da gelebilirdim aslında. Geldik. Arkadan. Abi dön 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 dön. Abi dönme. Dönmüyor. Arkaya niye dönmüyorsun? Öne odaklanmış arkadaşlar. Arkaya dönmüyor. Arkadan da sıkıştırıyorlar. Burada ne yapabiliriz? Burada arkadaşlar interneti açık oynarsanız reklam çıkıyor. Buradan continue demek için reklam izlemeniz lazım veya şuradan 5 tane elmasa benzer bir şey var. 30 tane var bizde. Onunla da tekrar devam edebiliyoruz. Onun haricinde ready dersek o görevi baştan mı başlatıyor, en baştan mı? Bakalım, en baştan sanki. Görevin en başından başlattı. Aynen. Enerji barını göre... Abi direkt öldüm ya. Enerjim nerede gösteriyor?
Enerjimi nerede gösteriyor? Ben enerjimi görmek istiyorum. Şu görevi almadan önce enerjim nereden gösterdiğini görmek istiyorum. Enerjim nerede? Enerjimi şu büyük ihtimalle şu haritanın etrafındaki bölüm. Şuradan kullanamıyor muyuz abi? Şimdi girelim. Pompalıyı seçsem pompalı uzaktan vurmaz ki. Mecburen tabancayla devam etmem lazım. Abi kafadan vurdum. Adam hala ölmedi. Arkadan geldi. Arkaya dönmeye çalışacağım. Arkadan geldiler. Abi ne atı? İn arabadan. İn attan oğlum. Atı çağırdık yanlışlıkla. Ne ölmezdi. Kafadan vur şuna. Kafadan vur şuna. Kafadan vurunca da ölmedi ve ben öldüm arkadaşlar. Son bir kez deneyeceğim. Son bir kez deneyeceğim. Bunu tüfekle deneyeceğim ama. Bu sefer tüfekle deneyeceğim ve son bir kez deneyeceğim. Yok abi, tüfek uzaktan vurmuyor. Tüfek uzaktan vurmuyor. O attıkları da tam, tam isabet. Attıkları da tam isabet. Bayağı zor. Silah almamız lazım. Bizim arkadaşlar silah almamız lazım. %50 canla geç diyor. Geçemedik maalesef. Yapacak bir şey yok. Oyun güzel arkadaşlar. Oyunu sevdim. Paramız da aslında var. Silahçıya gidip daha iyi silahlar almamız lazım. O zaman görevi daha da iyi yapabiliriz. Ben oyunu sevdim. Sizin istediğiniz bir oyundu. Ben de oynamaya çalıştım. Siz de beğendiyseniz arkadaşlar oyunu oynayabilirsiniz. Videoya da beğeni atarsanız, kanala da abone olursanız sevinirim. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.